Bugün Sabah Ajansı'na gelen ilk mesajı paylaşalım sizlerle efendim. Turhan Tekeli Polatlı'dan her sabah aslında bize mesaj gönderiyor. Allah razı olsun. Erkan Bey, seyircilerimize, dinleyicilerimize duyuralım. Londra borsasının %20'si 2007'de Katar'a satıldı. 2007'de İngiltere'de Londra borsasının %20'si Katar'a satılmış. Dünyanın en önemli kulüplerinin sahibi Katarlılar oluyor. Bir şey olmuyor da İngiltere memleketini satmış olmuyor da Katar Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne para getirince, buradan bir değer satın alınca biz memleketimizi satmış mı oluyoruz diyor Turhan Tekeli. Teşekkür ediyoruz ona. Pazar günü uygulanan sokağa çıkma kısıtlamasına uymayanlar polisi görünce bakın hangi diyaloglar, muhatabiyetler yaşanmış.
Kimliğini alabilir miyim?
Sen bana işlem mi yapacaksın?
Kimliğini alabilir miyim?
Yap. Alabilirsin de ya.
Kimliğini alabilir miyim?
9 saatlik sokağa çıkma kısıtlamasının başlamasıyla birlikte 81 ilde denetimler yapıldı.
Şeyde oturuyor. Bu askerlik şubesinde.
Bursa'da kısıtlamaya uymayıp dışarı çıkan bir vatandaşın polisle olan diyaloğu şaşırttı.
Ceza kabul etmem bu konu hakkında.
Senin kabul etip etmemen hiç olmuyor. Biz tutanağımızı tutacağız.
Sen tut abi. Saygı benden.
Önce ekmek almaya çıktığını söyleyen vatandaş, sonra çiftçi olduğunu iddia edip yanında olmayan izin belgesini öne sürdü.
Saat 7 itibariyle sokağa çıkma yasağı başladı.
Tamam.
Şu an evinizde olmanız gerekiyor.
Tamam. Ekmek almaya çıktım ben.
Ekmeği 20'den önce alacağız.
Evet.
Şimdi alamazsınız.
Belge mi istiyorsun sen?
Belge istemiyor.
Ne istiyorsun?
Evinde olmam gerekiyor. Evinde değilsin şu an.
Ne yapsa da cezadan kurtulamayan vatandaş, tanıdığı hatırı sayılır kişiler olduğunu öne sürdü, polisin sabrını sınadı.
İmza atmam gerekiyor mu oraya?
Karar. İmza atabilir.
İmza alabilir miyim?
Bir dakika. Bir dakika. İmza atmayayım o zaman.
Tamam ver gönder, sıkıntı yok. Tamam ver gönder git.
Tabii.
Adamı istiyorsan devlet memuru dikeyim senin karşına.
Tamam devam. Tamam devam edebilir misiniz evinize beyefendi?
Yediği 3150 lira cezayı kabullenemeyen adam polisin yakasını bırakmadı.
Hacı, şu üstteki belgeyi bu akşam alacağım.
Hacı değilim ben, memurum.
Gece.
Tamam.
Tamam, önemli değil. Ben de boş adam değilim. Şunu alacağım ben.
Tamam sen sıkıntı yok, belgeli getir.
Tamam.
Osman Gazi ilçesinde ise kısıtlamaya uymayıp dışarıda kavga eden iki grup vardı. Polis gelmeden dağılan grubu yakalamak için çalışma başlatıldı. Kocaeli'nin Derince ilçesinde ise polise ve bekçilere hakaret eden alkollü iki kişi gözaltına alındı. Burası da Adana. Bir sürücü önce polise kimliğini vermemek için direndi.
Ceza kaçınılmaz olunca özür diledi.